Evet, bugün de hiçbir aksam çalışmayan Fiat 480 traktörümüzün fenniye hazır hale getirdik. Ön farlar, parklar, sinyaller, arka stop lambaları dahi çalışmıyordu. Şu an son aşamasını kontrol etmek için deniyoruz. Enişte. Bunlar parklarımız.
Parklarımız yanıyor. Şimdi sol sinyal. Arka, ön,
Buradan da görünüyor.
sağ sinyallerimiz.
Evet, buradan da görünüyor. Farlar açalım işte. Bunlar kısalar. Uzunlara geçelim. Evet. Geldi. Şimdi bir de fren kontrolümüzü yapalım. Fren lambası yanıyor mu? Bunlar parklarımız. Enişte frene basalım. Evet. Şu arka lambamızı da açalım. Bunun da montajını sıfırdan yaptık. Evet, şu an sorunsuz fenniye girebiliriz. Elektrik tesisatından.
Teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık Fatih.
Memnun kaldın mı enişte?
Her şey çok güzel olmuş.
Rica ederim.
Traktör yeniden doğdu.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun.